Şimdi burası e, Denizli İzmir Karayolu'dur. Burası bulunduğumuz yerde mahallemize olan köy sapağıdır yani. Ama burada gördüğünüz levhada gördüğünüz gibi ben Türlübey Mahallesi'ndenim kendim. altı kilometre diye yazıyor. Ama ilerledikçe bu köye doğru ilerlediğimizde bu kilometrenin sekiz kilometre olduğunu görüyoruz. Ee, bu yapılan yanlışın düzeltilmesi, yani bizler kendimiz biliyoruz ama gelen yabancılar için düzeltilirse daha iyi olacağını düşünüyorum. Bulunduğumuz ilk noktadan buraya geldiğimizde aşağı yukarı iki kilometre daha geldik. Ama kilometrenin altıdan sekize çıktığını görüyoruz. Fıkra gibi bir olay. Bizler bunun ne farkındayız ama gelen yabancılar için düzeltilirse daha iyi olacağını düşünüyorum.